Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yollarımızı güzel yaptılar. Daha önce zaten bu yollar çok berbattı. Arabalarımız kırılıyordu. Arabalarımız ön takım ön takım hiçbir şey dayanmıyordu. Sağ olsun şu anda çok güzel bir çalışma yapıldı.
3 Haziran'da sel olayından sonra Büyükşehir Belediye'mizin daha önce yaptığı başarılı çalışmalara bir yenisini daha eklediler. Bu hummalı çalışmayla beraber 3 Haziran'da olan sel ve su baskınlarının yaraları sarıldı. Yeniden 1 Nolu Beşirli ve 2 Nolu Beşirli'de asfalt çalışmaları, yeni düzenlemeler oldu. Bu arada yapılan çalışmalardan dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yardımcıları, Büyükşehir Fen Dairesi, TİSKİ Genel Müdürlüğü'ne, bütün personele teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık 10 yıldır bozuk olan Orhan Karakullukçu Bulvarı sahil yolumuzun Büyükşehir Belediyemiz tarafından yapılan asfalt çalışmasında gayet güzel bir şekilde getirilmiştir. Biraz mahalle halkı olarak sıkıntı çektik ama yapılan çalışmalardan dolayı çok güzel oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve başkan yardımcılarımıza bu konuda yaptıkları çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum.